Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hatırlarsınız iki video falan önce e, bir Akşehir'de, Konya Akşehir'deki hurdalığa gitmiştik. Ee, şey almıştık. U P S almıştık. Bir de kendi U P S'lerini vermişlerdi. Hatta bir tamirciye e, şey yapmışlar da daha önce bir yaptırmışlar. Bir daha olmaz o falan diye yapmamışlar adamlar. Ya da getirmeyin demişler. O tarz bir şey olmuş. Ee, ben kendim bir önce ilk başta şuradaki sigortayı bir değiştirdim. Fişe taktım. Pat diye bir ses çıktı. Tamam dedim, bunun giriş tarafında bir sıkıntı var. Bir inceledim. Arkadaşlar şuradaki mavi şeyi görüyor musunuz? Varistör. Bakın varistörün bir tarafı patladı. Ben hemen şu iki soketi çıkarttım. Bu şu ayağı kesmeden önce şu ayağını kestim ben. Bunu e, iki şu ayaktan e, kısa devre ölçüm aldım. Kısa devre gösteriyor ve bir belli bir yetmiş beş ohm civarında bir ohm gösteriyor. Dedim ki o zaman şey varistör gitmiş belli zaten. Zaten yanmıştı. Yani daha önceden gitmiş. Yüksek voltaj girmiş bu cihaza. Hemen bunun ayağını kestim. Sigortaya hemen bir tel ataraktan bir yeniden denedim. İnce bir telle. Anında makine çalıştı. Aslında çok kaliteli bir makine. Küçücük bir sorundan dolayı bir kenara ayrıldı. Bize, bize denk gelmese belki çöpe gidecekti. Ben de hatta şöyle şu şekilde göstereyim. Üzerinde dört yüz yetmiş bir K D on dört yazıyor. Yani dört yüz yetmiş volt gibisinden bir şey söylüyor. Ee, daha önceden e, söktüğüm e, parçalardan dört yüz yetmiş bir K N yirmi. Bunu takacağım cihaza. Sağlam bu, ölçtüm. Şu an için bir kısa devre vermiyor. Yüksek voltaj görürse kısa devre yapıyor kendini. Ve cihazı korumuş oluyor. Yani cihaz çalıştı. Bunu götürüp e, şunu taktıktan sonra teslim edeceğim. Ve hava yağmurlu ama bir bakacağım, eğer malzeme varsa yine size bir şeyler göstermeye çalışacağım. Yani adamlar, ustalar e, getir bir bakalım dememişler. Cihaz boşa gidecekti. Ha, onlar müşteri kaybetti. Biz de bir dost kazanmış olduk tekrardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani zaten makinede hiçbir sıkıntı görünmüyordu. Sadece küçük bir varistör olayı. O da yüksek voltaj girmiş. Çünkü oraya yeni elektrik çekerken bir hata olmuştu. Söylemişlerdi bize. Ee, bazı cihazlar zarar görmüş falan diyordu. Muhtemelen bu da o zaman görmüş. Aklımıza sonradan geldi. Bunu ben çözdükten sonra. Cihazı toparlayıp götüreceğiz bakalım. Kapağını kapattık. Akü bağlantısı yok. Ama yine de ışıklar çalışır diye düşünüyorum. Bakın. Şimdi taktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem çalıştı. Sadece akü kapalı olduğu için kapatıyor kendini bakın. Akü olmadığı için. Aküyü kontrol ediyor. Şimdi kapatıyor. Yani buna bir herhalde kırk sekizlik miydi, otuz altılık mıydı bunu takıp deneyecekler artık. Orada deneyeceğiz. Şu an için yani hiç çalışmıyordu bu şekilde. Şu an çalışıyor.
Şey olmasın diye, patlatmasın diye.
Hı hı.
Onları onları hepsini ayarladım.
Cihaz çalıştı. Şunu da çalıştırdı, denedik. Sağlamca olmuş.
Ama en güzel şey oldu. Bir de su.
Aynen, bir ara geldik söktülerdi. Şimdi şurada bir sürü bir şey bulduk arkadaşlar. Bunlardan çok güzel bıçak yapılıyor. Onun haricinde şu kuşları görüyor musunuz? Bakın şunları. Bunlar sanırım tungsten. Yani bıçak bilemeye falan enfes bir şey. Bak bunların uçlarında da var. Yani bundan kesip bir Bavaryan bıçak bileme diyorlar. Süper bir şey. Yani bıçağı jilet ediyor. Hatta Türkiye'de şak şak diyorlar. Tavukçular mavukçular kullanıyor. Evlerde yasak muhabbeti falan yapıyorlar. Bak şu malzemeleri alıp ben ondan bir bıçak bileme yapmayı düşünüyorum. Bir veya iki tane şundan alacağım. Yani şöyle iki tane alsam şu şekilde. Şununki daha geniş. Bakın tungsteni hepsinde var. Bu bölümü kesip bir bıçak bileme yapacağım bundan. Bir de bıçak da yaparım. Bu çelik hiç suya ateşe vermeye gerek yok. on numara şey oluyor. Bıçak oluyor bunlardan. Şuralarda bolca profil. Bakın. Yani bir şeylere lazım olsa yapmak istesen on numara profiller var. Burada yine bir fırın. Lüksel'in. Geçenki aldığımız arkadaşlar on numara oldu. Kullanıyorum. İş yerinde bazen patates falan közlüyorum. Bura biraz daha metal şeyli. Osman var mı şey?
Burada katalitik soba var da.
Aa, onun katalitinden mi yapsak şeyi lan? Döneri.
Ona baktım da.
<laughs> Döner tezgahını. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çevir bakayım bir. Şu, şu bölümü tümden alacağım bak şu bölümü.
İşte onu, ona bakıyorum ben.
Şunu ha şunu edeceksin. Şu araya bir kaynaklı profiline şey yapacağız. Dönme apar şeyi. Ve ikili üçlü de yakabilirim. Üstünde herhalde.
Şöyle sıkalım da.
Bakayım başka neler var. Elektronik bölümüne birazdan geçeceğim. Burada yine bir fırın. Bura metal aksam genel itibariyle. Bir bak bakalım sökebileceğiz. Gene de böyle arada derede bazen güzel malzeme kalıyor. Sen o şeyden alacaksın mı? Çarktan. Tamam. Şu makineye bir bakayım. Ha, gerçi yeni makinelerden. Burada kart yoktur bunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durulama, sıkma. Ulan bu hatta yeni makinelere benziyor ha. Aynen. Bakın ekranı falan. Millet bazen bozulduğunda bu ekranları, elektronik kartı geziyor, parçasını geziyor. Bura direkt atmışlar.
Yazık. Şimdi şurada şuraya bir bakalım. Yağmur da yağıyor bir taraftan ama yine de gelmişken bir şeyler gösterelim dedik. Adamların şeyini kurtarmış olduk. Ustaya vermişlermiş, geri göndermiş bu olmaz diye. Arkadaşlar nasıl hiç bakmamış demek ki yani normalde elektronikçi biri yapar diye düşünüyorum. Çünkü biz acemiyiz. Acemi olduğumuz halde bir şeyler yapabildik. on iki volt bir amper. iki falan olsa alınabilirdi. Bakın yine bir şey motorunun kolu. Değişik bir ekran. Gene şey e, makine kartı herhalde. Ekranı falan var. Şurada bir led trafosu. Bakın çeşme. Çeşmenin kafa. Normalde onlar kolaylıkla tamir edilebiliyor aslında. Şurada bolca elektronik kart. Gördüğünüz gibi. Şu torba dolu. Şurada dolu. Onlara bir ayrıyetten bakacağız. Şöyle işimize yarar bizim için ne var acaba? İlgimizi çeken diyelim. Hepsi ilgimizi çekiyor ama bakın. Bu çatlamış. İyiymiş. Biz bu döner tezgahını kesin yapacağız. Belli oldu zaten. <laughs> Şimdi şuradaki kartlardan bakalım ne var. Hep makine kartı bura. Sökülmüş atılmış. Şu neymiş? Buradaki kamera mı acaba? Aa, çok ağır bu. Fener herhalde bu. Ama kafa gitmiş. İçindeki ne diyor? P R C iki volt, iki buçuk volt output silver toz. Allah Allah. Lion lityum bir şey yazsa iyi ağır. İçinden malzeme kurtarırız da. Şuralarda hepsi birbirine bağlı gibi olmuş. Kablolar birbirini tutuyor. Tek elle de çalışması zor. Osman da orada onu söküyor. Gel bakalım şu tarafa. Evet. Full, full kart. Mesela şu neymiş böyle? U L N iki bin üç. Kilit kartı falan mı arabaların acaba ya? U L N iki bin üç. Sanki şeydi o ya. İçinde birçok transistör barındıran bir şeydi. Şu teyip kafası. Şu ekran acaba on altı çarpı iki mi?
Bakın şuradaki transistörleri falan görüyor musunuz arkadaşlar? Bu inverter miymiş neymiş böyle? Şunu bir size göstereceğim şimdi. Ah. Vay maşallah vay. Ya da bu ses sistemi olabilir. K D dokuz yüz doksan sekizler var bunun üzerinde bolca. Şurada ayrı bir transistörler var. Burada ne var? K B yedi yüz yetmiş sekiz. Yani üzerinde çok kaliteli malzemeler var aslında arkadaşlar. Kontrol edilip rahat alınabilir bunlar. Şurada stereo yirmi K, yüz K gibi şeyler, potlar var. <sighs> Vallahi tam deşemiyorum. Şu bir de şu torbanın içine bakalım. Hadi bismillah. Bazen şu teyplerde falan şurada flash bellek kart falan takılı kalmış olsa da bir kart bulsak. Piyasada kart yok. İnternetten, yurt dışından kamera getirdim. E, ucuz kart bulamıyoruz. Eskiden üç harfli marketler paylaşırdı, satardı böyle ucuz ucuz. Onlarda da yok. Komponent namına her şey var yalnız burada. Sadece yığın halinde. İşte vakit olacak da inceleyeceksin. Mesela şurada araba şey motoru falan gördünüz mü? Kapı motorları falan. Şuradaki cihazlar. Biraz önce evde güneş enerji panelinin ee, Gökhan vermişti. Şeyini tamir etmeye çalışıyordum. Bu klasik bilinen güneş enerji şarj kontrol cihazları var ya, mavi. Onların o lamba yakma yeri var. Lamba yaksan da yakmasın da çıkış veriyor. İnceledim, üstünün şeyini silmişler ama e, N P N MOSFET olduğunu e, kanaat getirdim. Yani şunun daha irileri. Evdeki bir böyle şey kart var. Onun üzerinden bir tane aktarıp onu çalıştırmayı düşünüyorum. Normalde çalışıyor ama kaçak yapıyor. Sürekli geceleyin hala e, aktarma yapıyor. O da akünün biraz daha hızlı bitmesine sebep oluyor. Bakın. Ne yaptın? Sökebildin mi?
Ciğerini söktüm.
Ciğerini söktün ha. E şeyi, bağlantıları nasıl yapacaksın? Tüp, daha tüp girişi de orada.
Hepsi burada işte.
Tam set. Seninki bayağı büyük iş olacak abi. Festivallerde döner yapmaya da çıkarız biz onunla. Olmaz mı? <laughs> Bakın kartlara.
Şurada bir şeyler var. Neymiş bunlar? C D yetmiş dört H C. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. C D H C. Şurada üç yüz on yedi T'ler var. Bakın L M üç yüz on yedi T. İki tane. Voltaj regülatörleri. Aha. Aa, bu su almış mı ya? Bakın şu ekran. on altı çarpı iki ekranlardan. Sökebilsek. Osman. Tornavidan varsa şunu bir ekrana sökmeye denesene bir ya. Hatta bak bir. Şu iki soğutucuyla beraber şunları da şu diplerinden kesip üç yüz on yedi şu ikisini de alsak. Bir şu ekranı kurtar bir. Şu civa şeylerinden. Bunlar kullanılabilecek yani bizim hobi olarak elektronikle uğraşırken kullanabilecek malzemeler. Oo, bu ne? Vallahi bu şey kartı. U P S kartı. U P S kartı bu. Bakın şurada ne varmış bir de. yetmiş sekiz on iki mi diyor? Ne bu? Soğutucuda. Soğutucular falan on numara ya. Malzemeler bakın şurada transistör paketleri, MOSFET paketleri. Power Rec Net. Kamera cihazı herhalde bu da. Aynen. Kamera cihazı. Şurada neler var? Sökülüyor mu?
Sökülüyor ya.
Ha? Niye?
Ekran aldım da.
Ekran aldın mı?
Şu şuradan alacağız galiba.
Ben bir öte tarafa bakayım. Sen onları bir söke dur da. Oo, çatapatı da var lan. <laughs> Sağlam döner makinesi olur ama buna. Vallahi bak. Sana bir şey diyeyim mi? Şurada tertemiz profiller var bak şurada. Ondan da alsak mı? Ya da şey mi? ikiye iki profilden mi yapalım? İnce profilden yapalım değil mi? Bir önceki geldiğimize nazaran bayağı şey olmuş. Ee, malzemeler parçalanıp gitmiş. Şunu bir çekelim. Neymiş bunu merak ettim. Allah Allah. Ne olduğu belli değil. Ama içinde kocaman bir şey var. Ne derler ona? Trafo var belli, ağır.
Bu yığın biter. Bazen böyle tekrardan yığınlar dolar. Tam o zaman geleceksin. Bosch'un bir şeyi var burada. Matkabı. Şu. Black Decker diyor. Ne kadar gerçekse tabi etiket gözüküyor ama. Buralarda da ne var? Şu neymiş? Led trafosu gibi bir şey mi acaba? Üç tane giriş burada var. İki giriş burada var. Ne olduğunu bilemedim. Bolca çamaşır makinesi motoru. Çıktı mı? Tamam, geldim. Şurada bir televizyon var. Hacı kumandasıyla beraber televizyon var lan. Kumandasıyla beraber televizyon var burada. Kenara ayırmışlar. Burada da herhalde kendilerinin kullandığı malzeme ve buldukları malzemelerle karışık yatıyor burada. Bakın. Onlara dokunmuyoruz. Biraz havalar ısınacak ki yeni şeyler gelecek, öyle geleceğiz biz buraya.
Eski Nokia.
İndirsene, ben de ondan iki tane var, çalıştıramadım. Belki üçüncüsünden çalıştırırız. altmış altı otuz muydu lan o? altmış altı otuz mu altmış iki otuz mu bak unuttum. Ver bakayım bir. Evde iki tane var.
Joystick şeydi.
Ha, ekran falan gitmiş. Çok parçalanmış ya. Bendekiler sapasağlam duruyor da. İşte çalışır mı bilmiyorum. Bunların özelliği şeydi. Aynı anda birini aradığında ses dinletebiliyordum. Millete şaka yapıyorduk. Kamera şey, e, telefon şakası. Kayıttan konuşuyorlardı. <laughs> Vay be. Ne telefonlardı biliyor musun? Hala bu telefonları gördüğünde var ya, bir içim bir cız ediyor ya. Şöyle atalım. Hani neyi çıkarttın hani bakayım. Heh. Şunları ayıramadın mı?
Götürü şey yaparız.
Yok yok, sadece şunları alalım. Kart, kartın hepsine gerek yok. Şu tornavidayla şunları ayırıver. Ya da arkasında şey var bak. Ekrana da şansımızı deneyeceğiz.
Ben bunu bir açar kurularım her yerini. Arkadaşlar hurda merkezinden geldik. Ee, Osman'ın e, o katalitik soba e, şeyine ve benim o iki tane bıçak yapacağım malzeme toplam yüz kırk lira para ödedik. Yani altı buçuk yedi kilo civarında bir şey geldi. yirmi yirmi bir lira gibi bir şeye tekabül etti. Ee, onları aldık geldik. Ben şu işimi halledeyim dedim. Ee, şu güneş enerji şeylerini biliyorsunuz. Şunun e, şu bölümü, şu iki klemens'in olduğu yerde e, şuradaki düğmeye basıp e, kapatıp açıp e, lamba bağlayabiliyoruz buraya. E, normalde fazla bir wattı desteklemiyor ama buradaki malzeme şu. Üstüne bir şey yazmamışlar. Ölçümler sonunda e, burayı kapatıp açtığımda şu noktaya e, yani G ayağına, e, tetik ayağına on iki volt geliyor. Artı on iki volt geliyor. E, bunun da e, tetiklemesi artı olduğu için e, N kanal bir MOSFET olduğunu varsaydım. E, tahmin ettim. E, buradan söktüm bunu. Bunun yerine e, şimdi şurada çıkarabilirsem biraz daha küçük. Yani şöyle göstereyim. Şuna göre biraz daha küçük ama ayaklarını bir şekilde uzatırım ben. E, P otuz elli beş var. on iki amperlik bir MOSFET olarak geçiyor. E, bunu buna aktarıp denemesini yapacağım. Normalde bu takılıyken arkadaşlar bassam da basmasam da o tuşa sürekli çıkış veriyordu. Sürekli on iki volt oluyordu burada. Yani şu e, orayı kontrol ediyormuş. Onu anladık. Ve bu kısa devre olmuş. Şu iki ayak e, gate ile e, search ayağı arasında ve diğer ayaklar arasında sanırım kısa devre var. Tekrardan ölçmeyeceğim. Ayaklarını kaldırıp bakmıştım ben şöyle yukarıya. Lehimden kaldırıp kontrol ettim. Kısa devre var. Sürekli çıkış veriyor. Bunu buna aktarıp yaparsak bu cihazımız da e, sağlam şekilde aktif hale gelecek ve bahçeme takacağım bunu da. Şimdi arkadaşlar e, on iki volt giriş yaptım. Akü varmış gibi gösterdim. Cihaz çalıştı. Şu an gördüğünüz gibi lamba aktif olarak gözüküyor. Şuradan on iki volt çıkış veriyor. Ben propları ters taktığım için eksi gözüküyor e, multimetrede. E, normalde ben bura düğmeye basıp şuradaki şeyi kapattığım anda burada da on iki volt hala devam ediyordu. Gördüğünüz gibi bir anakarttan söktüğümüz MOSFET'le şöyle yakından da görün. Aktif hale getirdik. Bu cihaz tamamen tamir edildi artık. Ee, başka diyeceğim bir şey var mı burada benim size? Şuradaki normalde MOSFET, kendi MOSFET'i. Neredeydi o? Şurada. Yani çok bir şey on on iki watt mı destekliyor? Bir şey destekliyordu. Şu an buradaki on iki amperlik e, yani üstünde de on iki volt geçtiğine göre yüz ne kadar yapar?
İşte on iki çarpı on iki mi ediyor? yüz kırk dört. yüz watt diyelim ya. yüz wattlık bir artık desteği var. Burada bir ampul takaraktan istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Bunun üstüne bir şey yazmamışlar, silmişler. Ama dediğim gibi şuradaki ölçümden N kanal olduğunu anladık ve bu şekilde hallettik. Şuradan elektriğini kapatalım. Daha önce de bu arkadaş bana Gökhan vermişti. Gördünüz mü? Şuradaki MOSFET'lerin üzeri de silik arkadaşlar ama bunlar I R F Z kırk dört N var ya, ondan arkadaşlar. Ben burada şuradaki bir tanesini söktüm. O çünkü kaçak yapıyordu. Tek tek ölçtüğümde e, şey sorunu yaratıyordu. Yani güneş paneli bağlı olmasa bile güneş paneli varmış gibi yapıyordu. Veya güneş paneline bağladığınız gece oldu. E, gece olduğunda hala panelden enerji geliyormuş gibi bir kaçak yapıyordu. Buradakini söktüm. Şuradakini de söktüm demin. Belki ondan mı acaba diye bir tanesini şey yapmıştım. Evet, bu sağlammış. Bunu da tekrar takacağım. Elime bir kırk dört N geçtiğinde buraya da takıp tam destek sağlamış olacağım. Ee, buradaki sayıyı artırırsak bunlar hep birbirine paralel. Ee, bunun desteklediği watt artıyor arkadaşlar. Hani piyasada alırken işte otuz watt, elli watt, yüz wattlık diye satılıyor ya bunlar. Ee, o güneş panelinin şeyine göre değişiyor. Yani desteklediği watt'a göre değişiyor. Ve iki yüz wattlık bir şey takacaksınız. Bura takviye bu MOSFET'lerden takmanız lazım. Ve o şekilde kullanılır hale geliyor. Ya bunu da arada göstermiş olayım dedim. Videoya bir destek olsun açısından. Ek. Bu kadar arkadaşlar. Tamir ettik. Kurtardık bunu da.